Necdet Yapı N-Center Projesi. Didim'de eşsiz deniz ve doğa manzarasıyla mutluluğun kalbinde, tatil tadında, huzur ve güven içinde yükselen bir gelecek var. Didim'in en gözde konumu Altınkum'da tatil gibi bir yaşam sizi bekliyor. N-Center projesi Didim'in nezih bölgesinde sizi şehrin mavisiyle tanıştıracak. dört bin sekiz yüz metrekare peyzaj alanıyla herkesin tatil dediğine siz ev diyeceksiniz. Her sabah buluşacağınız manzara size ayrıcalıklı bir yaşam deneyimi sunacak. Necdet Yapı N-Center projesi ayrıcalıkları doruğunda yaşamak için doğru adres. Akıllı ev sistemiyle yapabileceklerinizin sınırı yok. Nerede olursanız olun, dairenizi ister telefonunuzdan, isterseniz de tabletinizden yönetebilirsiniz. Dairelerimizin her birinde yüksek güvenlikli kasa, hırsız ve yangın alarm sistemi, on kişi kapasiteli asansör, merkezi klima ve kat kalorifer sistemi yer almaktadır. Kompleksimizin özellikleri arasında ısı, ses ve su yalıtımı, radyal temel uygulama, merkezi T V, internet, yedi yirmi dört güvenlik ve yüz tanıma sistemi bulunmaktadır. Necdet Yapı N-Center projesi iki blok otuz dört daireden oluşuyor. iki artı birden dört artı bir dublekse kadar deniz manzaralı daire seçenekleri sunuyor. N-Center projesi Altınkum plajına yüz metre uzaklıktadır. En güzel lezzet ve sohbetler mutfağınızdaki şık ve gösterişli oturma alanında sizi bekliyor. Bizler çocuklarınızı da düşünerek onlar için geniş yaşam alanları oluşturuyoruz. Gelin sizi masmavi bir Didim'de ağırlayalım. Altınkum'un en güzel merkezinde bulunan N-Center projesiyle hayatınıza renk katıp kazançlı bir yatırım yapacaksınız.
Necdet Yapı N-Center projesiyle karşınızda deniz, yanınızda sevdikleriniz var.